Merhaba Leyuha, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Mazzel'den Vivid'in Venue 101'deki performansını izleyeceğiz. Bu performans biraz geç mi geldi ya acaba? This performance taking so long, I guess. 23 6 10, right? Dün gelmiş daha. Bilmiyorum çünkü bayağı bir uzun geçti aradan. Promosyonlara falan biraz zayıf kaldı gibi sanki. This is promosyon something problem, I guess. One or two things. I'm not sure, but kinda like. Güzeldi bence. Vivid şarkısı bayağı iyiydi. Şu an durumlar nasıl? Grup tuttu mu veya tutmadı mı emin değilim. Bana normal geldi. Hatta normalin bir tık altı geldi. Bilenler varsa veya yorum, yani böyle hakim olan varsa yoruma yazarsa sevinirim. Ona göre biz de benim de kafamda bir şeyler şekillenmiş olur. Çünkü ben de inanın emin değilim ne olduğuna dair, nasıl bittiğine dair. Neyse, dilerseniz de geçelim, izleyelim videomuzu. Daha fazla MAZZEL hakkında video istiyorsanız da video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Let's go. Hi. Okay. Ah, bias. Bias. Yeah, Sky High Sun. Gel. Now. Okay. Copyright yememek için böyle açılar koymuş. Nice. Ve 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 ve. Nice. Güzel. Ah, that giriş çok iyi ya. That entrance. Ve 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 ve. Ve lan. İsimlerini unutmuşum lan. Bayağıdır izlemiyoruz ya. Valla çocukların bir an böyle aklından çıkmış ya. Neyse, bakarız sonra. Ay Hayato? That blue hair. Ah, that red sweet though. Dress by, sorry. Ah, that aura. Wow. Oh no no. Ah. Wow. Okay, Saito. <laughs> That camera angle though. Wow. Ah, fena burası. Giriş o kadar güzel ki. My, nice. Okay, Takuto. Ah, ah. Hayato, yerim seni. Yerim. Tight. Wow. That vocal. That live vocal power.
Kayde. Vah Takuto. <laughs> Look at this, look at this. İyi ya. Ah, Kaoru'nun vokali var ya her zaman medicine ya. İlaç ya. İki. Cool iki ya. Sonra adam o kadar çok cool ki yok yani. Ya. Ah. Benim MAZZEL bro. I. Ah. Kaçısa ah. That iconic part. Kaçısa ah. Eyes. Ay. My life lies. Güzel yapmışlar ya. Vallahi o kadar iyi ki. Partları falan bayağı iyi bence yani. <laughs> Woo, bro. Nice. Ah ya iyi ki. That fast move. Wow, wow, that contour. Wow, Naoya'ya bak. He's so beautiful. Not just handsome. Wow. Ah. Wow. <laughs> I'm not expected that. Wow. Nice. Ah, çok güzel Allah'ım. Hareketler çok tatlı ya. Ben beğendim yani. Yeah. Nice. That looking like that. İyi. Oo. Handshake though. Oh my god. Whew. Kakkoii. Wow. Okay, Rohan. Oh yeah. That high note though. Ah. That vibe. Yeah. Wow. We.
Güzel yapıyor adamlar ya. Vallahi keyif bayağı ya. Wow. Ah. Oh, everyone's so enjoying this performance. Oh, ah, wow. Nice. That little. I want to listen. Last part. Nice. Wow. <laughs> Wow. That high note. Yeah. Wow. Wow. Let's get this. Yeah. Oh.
マーゼルの皆さん、ありがとうございました。
Uh-huh. Ah, nice, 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 nice. MAZZEL-san. <laughs> MAZZEL-san. MAZZEL Band. Allah'ım. Tatlı ve güzeldi ya. Adamlar bu işi cidden çok iyi yapıyorlar bence. Ultra seviye yapıyorlar yani. Felaket. Neyse abi, videonun sonuna gelelim yavaştan. Daha fazla MAZZEL hakkında video istiyorsanız da video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bye. Bye.